Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi köpeklerin, koyunların yemeğini vereceğiz. Şimdi yavaştan tavukların yemeklerini verelim. Evden bayat bir şey kalmış, onu verelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi bunları tavuklara dökeceğiz. Bayatladığı için. Şuna bir bak ya. Ben açtan ölmüşler ya. Arkadaşlar görüyorsunuz aslanın üstünü kapattık. Artık güneş de vurmayacak aslana. Yağmur yağdığı zaman da ıslanmayacak. Üstünü kapattık. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Yakın zamanda bitti. Bir ay mı oluyor, 3 ay mı oluyor? Ben size demiştim, çatı geldiği zaman size videosunu çekeceğim diye. Arkadaşlar aslanın üstünü kapattık. Şimdi köpeklerimizin hepsi üstü kapalı. Artık içimiz rahat. Aslan güneş vurduğu zaman bir şey olmayacak. Yağmur yağdığı zaman da ıslanmayacak. Kar yağdığı zaman içine kar yağmayacak. Şimdi yavaştan aslan yemeğini vereyim. Dur oğlum, dur. Ayşe görüyorsunuz. Dur oğlum, dur, tamam. Görüyorsunuz. Şimdi burayı yavaştan kilitleyelim. Ekmeği şöyle koyalım. Şimdi Ayşe Paşa'nın yemeğini verelim.
Ayrıca Paşa'yı da kafese attım arkadaşlar. Biraz kafeste dursun diye. Biraz kafeste alışsın diye. Onu bir gece salacağım arkadaşlar Paşa'yı. Allah. Tamam, yemeğinizi vereceğim. Al oğlum. Aferin oğlum. Tamam oğlum. Hayır. Her şey içinde tas alacağım. Hayır. Bakın bana hırlıyor ekmeği alacağım diye. Her şey şimdi soranlar var. Paşa ekmeğini kıskanmıyor diyen. Şimdi sopa alıp geleyim böyle demir gibi. Bakın bak, bakın bana nasıl hırlayacak. Demir gibi bir şey alalım. Bakın bana nasıl hırlayacak. Ver oğlum o ekmeği bana. Bakın arkadaşlar bekleyin. Bakın. Şşş. Arkadaşlar bırakalım rahat rahat yesin. Şimdi ben işe gitsem ekmeği önüne alsam benim işimi bitirir. Şimdi demirle bir şey demiyor. Şimdi ben evine gitsem ekmeğini alsam ağzından, öyle ağzına sokup alsam ağzından elimi ısırabilir.
Paşa ekmeğini çok kıskanıyor. Geçen gün ekmeğini alacaktım, bana hırladı. Ekmeğimi niye alıyorsun diye. Şimdi ben bu kapıyı açarsam, şimdi onun yanına gitsem, bir tane ekmek alsam benim işim biter arkadaşlar. Benim işimi bitirebilir. Sen hayırdır benim ekmeğimi alıyorsun diye. Belki paşayı da gece salacağız. İnşallah. Şimdi koyunların yemeğini verelim. Ayşe yarım ekmek kalmış, ondan vereyim. Ayşe vallahi çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu çatı. Güneş de vuramayacak artık. Yağmur yağdığı zaman ıslanmayacak. Kar yağdığı zaman içine de kar girmeyecek. Vallahi ben beğendim. Ayşe şimdi soracaksınız bu çatıyı kim yaptı? Ayşe şey yaptı. Paşa'nın eski sahibi yaptı bize. Allah razı olsun ondan. Paşa'nın eski sahibi yaptı. Menderes abi yaptı. Menderes Avcı yaptı arkadaşlar. Git sinek ya. Ayşe Mayıs mıydı öyle bir şey, 27'sinde mi öyle video atmıştım paşaya. O zaman kış zamanda video atmıştım. Paşayı Menderes abi taramıştı Ayşe, biliyorsunuz. Paşa'nın eski sahibi taramıştı. O yaptı bize sağ olsun. Allah razı olsun ondan. Güzel yaptı evi. Ayşe bu çatı o aslan üstünde çatı şeyden geliyor. İstanbul'dan geliyor. İstanbul'dan çatı aldılar sağ olsun bize. Olamaz ya. Ayşe Menderes abiden gençler Allah razı olsun.
Şöyle verelim, tamam. Vallahi evi çok güzel oldu Ayşe Aslan'ın. Ellerine sağlık Mendez abimizin, Mendez Avcı'dan. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yiyecek ki oraya yağmur girer, kar girer. Arkadaşlar oraya yağmur da girmeyecek, güneş de görmeyecek yaz günü. Evet, güneş, kar, yağmur yağmayacak. Gir içeri. Gel. Gel. Al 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 gel. Seni yiyeceğim ya. Dur dur. Çekilin bir ya. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Bir de son kez söylüyorum Ayşe. Ayşe buraya yağmur, içine yağmur yağmayacak. Kar yağmayacak. Ondan güneş de vurmayacak yaz günü. Kış günü vurur. Kış günü güneş vursun buraya keşke. Kış günü çok soğuk oluyor havalar. Buraya yağmur, kar ne olsa olsun girmeyecek içine. Hevlasını kapattık. Yağmur girmesin diye hevlasını kapattım. Mendez abiden Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Yavaştan kapatayım her şey bende. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.